Bugüne kadar çektiğimiz en önemli videoyla karşınızdayız. Şu anda üç trilyon dolarlık bir kripto piyasasıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Özellikle yükselen trendin devamlılığı da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Ethereum Bitcoin'e baktığımızda iki bin yirmi birdeki dip seviyesine üç Şubat itibariyle ulaşmış görünüyor. Bu dip seviye bize şunu ifade ediyor. Diyor ki, hatta bu noktada bakacak olursak uzun süreden beri gelen yükselen trendin üst hattına tekrar ulaştığımızı görüyoruz. Bu hatla birlikte yine iki bin yirmi bir yılındaki benzer yapılar oluşmaya başladı. Bu tepe hareketinin ardından artık önümüzdeki günlerde ilk hedef AVAX'a geldiğimizde yine aynı tarih karşımıza çıktı. Şimdi de o tarihlerde Bitcoin ve Ethereum'un nasıl performanslar sergilediğini de beraber izleyelim. Geçtiğimiz aylarda Bitcoin ve Ethereum E T F'leri onaylandı. Sırayla şimdi tek tek hedefleri vermek istiyorum. İlk olarak dolar endeksiyle başlayalım. Herkese merhabalar. Bu videoyu çekme amaçlarımızdan en büyüğü de üçüncü ve son alımlarımızı bitirdiğimizi duyurmak. Artık ana altcoin sepetimizin tüm alımlarını tamamladık. Bu noktadan sonra önümüzdeki aylarda fiyat hedeflerimize bağlı şekilde pozisyonlarımızı taşımaya başlıyoruz. Ana altcoin sepetimizi oluşturduğumuz noktadan itibaren ise artık önümüzdeki bir hafta içerisinde meme coin sepetimizi de oluşturmaya başlayacağımızı duyurmak istiyorum. Meme coin sepetimizin ilk videosunuysa YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. YouTube kanalımızda bu videoyu ilk izleyebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda J R kripto nokta com ve JrKripto Twitter sayfalarındaki duyuruları da kaçırmamak için bu sayfalara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bu noktadan devam edecek olursak. Şimdi burada iki bin yirmi beş yılı içerisinde tek tek kanıtlayarak matematiksel verileri ortaya koyarak boğa döneminin nasıl gerçekleşeceğini ve devam edeceğini konuşacağız. Burada ilk olarak karşımızda total grafiği var. Total grafiği bildiğiniz gibi tüm kripto marketin piyasa değerini gösteren bir grafik. Şu anda üç trilyon dolarlık bir kripto piyasasıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Özellikle yükselen trendin devamlılığı da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Burada dikkat çekmek istediğim asıl konu tam olarak iki bin yirmi bir yılının üç Ocak günü Bitcoin'de piyasada ciddi hareketlenmeler karşımıza çıktı. Bunu unutmayın.
Ne dedik? iki bin yirmi bir üç Ocak. Ve bugüne geldiğimizde iki bin yirmi beş üç Şubat tarihi yine oldukça benzer hareketlerin karşımıza çıktığı bir gün olarak görünüyor. Bu alanda da görebileceğiniz gibi o gün tüm total market yüzde yirmilik bir geri çekilmeyle karşı karşıya kalmıştı. Bugüne geldiğimizde ise market yaklaşık üç gün içerisinde yüzde yirmi üçlük büyük bir geri çekilmeyle karşı karşıya kaldı. Bu noktadaki geri çekilmelerin en büyük zarar gören tarafı ise altcoin'ler oldu. Özellikle dikkat etmenizi istediğim konu bu tarihten itibaren total market cap'in nasıl bir performans sergilediği olacak. Özellikle iki bin yirmi bir yılındaki bu düşüşle birlikte total market cap yaklaşık beş yüz otuz milyar dolardan üç trilyon dolara kadar altı katlık büyük bir yükselişi karşımıza çıkardı. Yani markete iki buçuk trilyon dolarlık büyük bir para akışı başladı. Tam olarak önemli nokta Ethereum Bitcoin ve Bitcoin dominansı grafikleri olacak. Çünkü bildiğiniz gibi bu grafikler altcoin'lerin hareketini başlatması konusundaki öncüler. İlk olarak Ethereum Bitcoin'le başlayalım. Ethereum Bitcoin'e baktığımızda iki bin yirmi birdeki dip seviyesine üç Şubat itibariyle ulaşmış görünüyor. Bu dip seviye bize şunu ifade ediyor. Diyor ki bu dip seviye bize bir Ethereum'la sıfır nokta yirmi üç adet Bitcoin alınabildiğini gösteriyor. Yani yaklaşık olarak bir Bitcoin'le otuz yedi adet Ethereum alma fırsatımız söz konusu. Bu noktada dikkat ettiğimizde özellikle iki bin yirmi bir üç Ocak tarihinden itibaren de görebileceğiniz gibi yukarı yönlü etkilerin başladığını görüyoruz. Ve bu süreç sadece dört ayda tamamlandı. dört ayın sonunda tüm kripto piyasası en tepe seviyelerine ulaştı. Bu noktadaki yükselişler bize Ethereum'un Bitcoin karşısında çok daha iyi bir performans gösterdiğini söylüyor. Günümüze geri döndüğümüzde ne demiştik? iki bin yirmi beş üç Şubat. Bugünden itibaren aynı fiyat seviyelerinin yukarı yönlü hareketinin başlama potansiyeli oldukça yüksek olacak. Bu hareketlerin başlamasıyla birlikte altcoin'lerin amiral gemisi olan Ethereum'un da Bitcoin karşısında çok büyük bir ayrışma içerisine gireceğini söyleyebiliriz. Bu ayrışma içerisindeyken de piyasa çok uzun süreler yükselişler yapmayacak. Bu yükselişler sadece üç dört ayı kapsayacak diyebiliriz. Yani ne oluyorsa altcoin'lerin tamamı tepe zirvelerine giderken sadece üç dört aylık zaman dilimini kapsayacak diyebilirim. Bu zaman dilimleri de yaklaşık olarak Nisan ile Ağustos ayları arasındaki dönem içerisinde piyasanın doygunluk seviyesine ulaştığını göreceğiz. Bu demek değil ki bu aylar diliminde piyasanın yükselişine başlaması gerekiyor. Bu nokta şu anda bulunduğumuz seviyeler potansiyel büyük bir dip yapısına sahip. Yani piyasa bu noktalardan itibaren önümüzdeki Şubat ve Mart aylarında ciddi yukarı yönlü hareketlenmeleri başlatma potansiyeline sahip olacak. Asıl satışlarımızı ise Nisan ile Ağustos ayları arasındaki doygunluk seviyelerine ulaştığımızda yapıyor olacağız. Peki bu doygunluk seviyeleri neler? Birazdan bu doygunluk seviyelerinin de hangi noktalar olduğunu söyleyeceğiz. Buradan devam edelim. Ethereum Bitcoin grafiğindeki yapıyı anladıktan sonra şimdi sırada Bitcoin dominansı var.
Bitcoin dominansına geldiğimizde sol tarafta bugünü görüyorken sağ tarafta ise iki bin yirmi iki bin yirmi bir boğasını görüyoruz. Bu alanda da görebileceğiniz gibi Bitcoin dominansının bir tepe yaptıktan sonra tekrar bu tepenin üzerinde bir hareket getirdiğini görüyoruz. Bu hareketin ardındansa iki bin yirmi birin ilk dört ayında çok sert altcoin yükselişleri gördük. Bu dönemlerde yatırım yapanların portföylerini yüz ila iki yüz kat arasında büyüttüklerine şahitlik ettik. Bu noktadaki önemli ayrıntı yine karşımıza çıkıyor. Aynı tarih. iki bin yirmi birin üç Ocak günü. Geçmiş grafikleri bir daha hatırladığımızda Ethereum tarafında iki bin yirmi bir yılının üç Ocak günü grafiğin en dip noktaya ulaştığını gördük. Total grafiğine baktığımızda ise yaklaşık o gün kripto market cap içerisinde yüzde yirmiye varan büyük bir düşüş karşımıza çıktı. Devam edecek olursak Bitcoin dominansı da en tepe seviyelerine bugün ulaştığını görüyoruz. Bu noktada artık düşüşler başlıyor ve tüm altcoin'lerin en zirve noktalarına doğru hareketleri karşımıza çıkmaya başladığını gördük. Bugüne döndüğümüzde ise yine iki bin yirmi beşin üç Şubat'ında Bitcoin dominansının zirve noktalara ulaştığını görüyoruz. Hatta bu noktada bakacak olursak uzun süreden beri gelen yükselen trendin üst hattına tekrar ulaştığımızı görüyoruz. Bu hatla birlikte yine iki bin yirmi bir yılındaki benzer yapılar oluşmaya başladı. Görebileceğiniz gibi birinci tepe, yine iki bin yirmi dört yılındaki birinci tepe, sonrasında ise iki bin yirmi bir yılında gelen tepe ile birlikte iki bin yirmi beş yılında gelen tepeyi görüyoruz. Bu tepe hareketinin ardından artık önümüzdeki günlerde ilk hedef başlangıçta yüzde elli sekiz seviyesi olurken sonraki dönemlerde alt bölgelere doğru geri çekilmelerle başlangıçta yüzde kırk sekiz, sonrasında ise yaklaşık yüzde otuz yedilik dominans seviyelerine ulaşacağımızı bekleyen taraftayız. Dominansın düşmesi demek de piyasaya girecek olan büyük miktardaki nakitlerin altcoin piyasasına daha büyük oranlarda akması anlamına gelecek. Yani Bitcoin dominansının düşmesi demek tüm altcoin piyasasının ciddi şekilde yükseliş potansiyeli içerisine girmesi anlamına gelecek. Bu noktadan bir kıyaslama daha yapmak istiyorum. Bu da iki bin yirmi bir yılındaki Solana grafiğine geçmek istiyorum. Solana grafiğine geldiğimizde görebileceğiniz gibi yine aynı tarihler karşımıza çıkıyor. iki bin yirmi bir yılının üç Ocak günü Solana tarafında Bitcoin dominansı yükselirken Ethereum Bitcoin paritesi dip yaparken yüzde otuz altılık bir geri çekilmeyle karşılaştık. Bu geri çekilmenin ardından başlangıçta otuz dört kat ve sonrasında on iki katlık büyük bir yükseliş karşımıza çıktı. Ve tüm hareketin sonundaysa yüz elli dört katlık büyük bir yükseliş Solana'nın boğa dönemi boyunca karşımıza çıktı. Tabii ki bu aralık içerisinde yüzde altmış sekizlik bir düşüş de Solana'da görünüyor. Unutmayın, boğa dönemlerinde en az dört defa yüzde yirmilik düşüşler yaşanırken bir veya iki defada yüzde kırka varan büyük düşüşler karşımıza çıkar. Bu altcoin'ler bazında daha büyük etkileri tetikleyebilir. Bunu unutmayın. Bu noktada da görebileceğimiz gibi Yine korkuyu satın alanlar en büyük kazancı sahip olan kişiler arasına giriyorlar. Buradan bir örnek daha vermek istiyorum. Sırada AVAX var. AVAX'a geldiğimizde yine aynı tarih karşımıza çıktı. iki bin yirmi birin üç Ocak gününde Bitcoin dominansı en zirve noktadayken, Ethereum Bitcoin paritesi en dip noktadayken yüzde yirmi ikilik bir geri çekilme karşımıza çıkardı. Bu geri çekilmenin ardından on sekiz katlık büyük bir yükselişin ardından yatırımcılara yüzde seksen dörtlük büyük bir düşüş yaşattı. Bunun ardındansa on beş katlık büyük bir yükselişi karşımıza koydu. Ve tüm grafik üzerinde de kırk altı katlık büyük bir yükselişi AVAX tarafı bize iki bin yirmi iki bin yirmi bir boğa dönemi boyunca yaşattı. Aynı durum iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş altcoin boğa sezonu içinde geçerli olacak. Özellikle bugün karşımıza çıkan düşüşleri tamamen alım fırsatı olarak değerlendirmemizdeki en büyük sebep bu. Hedeflere odaklı şekilde plana sadık kalarak hedeflerimize odaklanacağız. Buradan devam edecek olursak. Şimdi de o tarihlerde Bitcoin ve Ethereum'un nasıl performanslar sergilediğini de beraber izleyelim. üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Bitcoin tarafında yüzde on üçlük bir geri çekilme karşımıza çıkarken Ethereum tarafında bu geri çekilme yüzde otuz altılara kadar çıktı. Bugün gördüğümüz senaryonun aslında aynısı. Bitcoin'de sadece dört beş bin dolarlık bir düşüş karşımıza çıkarken Ethereum tarafında tek mum içerisinde yüzde otuza varan büyük bir düşüşle sonuçlandı. Bunların tamamı aslında bize iki bin yirmi bir yılının boğa başlangıcının sinyallerini veriyor diyebiliriz. Bu noktadan bir de kripto sektöründeki en pozitif gelişmeleri değerlendirelim. Geçtiğimiz aylarda Bitcoin ve Ethereum E T F'leri onaylandı. Fed faiz indirimlerine başladı. Trump Amerika başkanı seçildi. Elon Musk Amerika'da Doge başkanı oldu. Trump Bitcoin rezerv para yapacağını açıkladı. Yine Trump DeFi merkeziyetsiz finans alanında yeni çıkaracağı altcoin olan V L F I yani World Liberty'yi ön satışa sundu. Trump kendisi ve eşinin meme coin'ini piyasaya sürdü. Trump kripto düşmanı olan S E C Başkanı Gary Gensler'ı görevinden aldı. Trump ulusal bir dijital varlık rezervinin kurulması emrini verdi. Bu noktadan son olarak bir de global piyasaların lokomotifi olan dolar endeksine bakmak istiyorum. D X Y endeksine yani dolar endeksine geldiğimizde ise görebileceğiniz gibi iki bin sekiz yılından beri devam eden büyük bir yükselen trendin içerisinde. Bu yükselen trendin önümüzdeki dört beş aylık dilim içerisinde alt bandının test edileceğini söyleyebiliriz. Alt band test edilmesindeki en büyük sebep de Trump'ın önümüzdeki günlerde Fed'e yapacağı faiz indirim baskıları olacak. Amerika faiz indirmeye devam ettikçe hem parasal bollaşma karşımıza çıkacak. Bununla birlikte dolar endeksinin düşmesiyle birlikte artık bu noktada riskli piyasalara yani kripto sektörü gibi piyasalara büyük para akışları karşımıza çıkacak. Peki en önemli soru şu. Biz bu yükselişlerde en tepe seviyelerini nasıl tespit edeceğiz? Sırayla şimdi tek tek hedefleri vermek istiyorum. İlk olarak dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi Düşüş başlattığında kripto piyasası da yükseliyor olacak. Buradaki düşüşle birlikte yaklaşık doksan sekiz seviyelerine ulaşıldığında kripto piyasasının da doygunluk seviyelerine yaklaştığını göreceğiz. Bununla birlikte Bitcoin dominansına geldiğimizde ise yaklaşık olarak başlangıçta yüzde elli sekiz, devamındaysa yüzde kırk altılık ve yüzde otuz sekizlik oranlara ulaşacağını düşünen taraftayız. Ethereum Bitcoin paritesine geldiğimizde ise bizim için doygunluk seviyelerinin başlangıcı sıfır nokta sıfır sekiz seviyelerinde olacak. Yani bir Ethereum'la sıfır nokta sıfır sekiz Bitcoin alabildiğiniz yer artık kripto piyasası için doygunluk seviyesine çok yaklaşıldığını gösterecek en önemli etkenlerin başında gelecek. Total grafiğine geldiğimizde ise en önemli hedefe bakıyoruz. Başlangıçta beş nokta altı trilyon ve devamında ise yedi nokta iki trilyon dolarlık fiyat hedeflerine bu noktada ulaşıyor olacağız. Özellikle total market cap beş nokta altı ila yedi nokta yirmi iki trilyon dolar seviyelerine ulaşırken Bitcoin'in ise yüz yirmi iki bin ila yüz yetmiş dört bin aralığındaki fiyat hedefine ulaşmasını bekliyor olacağız. Özellikle yüz kırk yedi bin dolar seviyesi bizim için majör bir direnç alanı. Bu seviyeler yavaş yavaş kripto market cap'in doygunluk seviyelerine ulaştığını ve artık ayı piyasasına yavaş yavaş geçiş dönemlerinin yaklaştığını söyleyecek. Unutmayın, bu yükselişler sırasında dört defalık yüzde yirmilik düşüşler ve iki defada yüzde kırklık düşüşler karşımıza çıkacak. Bu noktadan bir önemli duyuru daha yapmak istiyorum. Bu gelen büyük düşüşle birlikte elimizdeki sepete bir ekleme daha yaptık ve son eklememizle birlikte ana altcoin sepetimizi tamamladık. Sepetimize ekleme yaptığımız projelerse sırasıyla Sui, Aptos, Ton, Layer Zero, Arbitrum, zkSync, Optimism, WorldCoin ve Cetus projeleri olarak karşımıza çıktı. Bunlara sırayla değinecek olursak Sui tarafında alımımızın üçüncü bacağını, yani son alımımızı iki nokta elli sekiz seviyesinde yaptık. Bu noktadan alımlarla birlikte yaklaşık on üç katlık bir hedef bekliyor olacağız. Devamında Aptos tarafına geldiğimizde ise dört nokta seksen beş dolarlık bir fiyat noktasından son alımımızı yaparak artık altcoin sepetimizdeki Aptos'tan yirmi beş katlık bir potansiyeli bekliyor olacağız. Devamındaysa Toncoin'e geldiğimizde üç nokta on üç dolar seviyesinden üçüncü alımımızı tamamladık. Ton tarafındaysa mevcut fiyat seviyesinden sekiz katlık bir fiyat hedefimiz bulunuyor olacak. Böylelikle katman bir sektörünü tamamlamış olduk. Devamında Layer Zero'ya geldiğimizde, yani katman sıfır alanına geldiğimizde iki nokta yirmi iki dolar seviyesinden üçüncü ve son alımımızı tamamladık. Buradan fiyat hedefimiz Layer Zero tarafında yaklaşık elli iki katlık bir hedefe sahip. Devam edecek olursak Arbitrum, yani katman iki sektörüne geçtiğimizde sıfır nokta otuz yedi dolar seviyesinden üçüncü ve son alımımızı tamamladık. Ve bu noktada altmış yedi katlık bir hedef çizelgesini önümüzdeki aylar diliminde takip ediyor olacağız. zkSync tarafına geldiğimizde ise sıfır nokta sıfır seksen beş seviyesinden üçüncü ve son alımımızı yaparak doksan katlık bir potansiyeli bekliyor olacağız.
Devamındaysa Optimism tarafına geliyoruz. Üçüncü alımımızı sıfır nokta seksen beş seviyesinde yaparak elli sekiz katlık bir kazanç hedefini önümüzdeki aylarda takip ediyor olacağız. Bu şekilde katman iki sektörünü de tamamladık. Şimdi yapay zeka tarafından WorldCoin'e geçiyoruz. Üçüncü ve son alımımızı bir dolar seviyesinden yaptık. Bu seviyeden önümüzdeki aylarda takip edeceğimiz fiyat hedefimiz seksen yedi katlık bir yükselişle birlikte yüz yirmi dolar seviyeleri olacak. Devam edecek olursak, son olarak DeFi alanındaki Cetus projesindeki son alımımızı, yani üçüncü alımımızı sıfır nokta yüz yirmi sekiz seviyesinden yaptık. Bu alımla birlikte artık mevcut fiyat seviyelerinden yirmi altı katlık bir hedef skalasını önümüzdeki aylarda Cetus projesinde takip ediyor olacağız diyelim. Dediğim gibi bu alımlarla birlikte artık ana altcoin sepetimizi tamamladık. Bu noktadan sonra önümüzdeki bir hafta içerisinde meme coin sepetimizi de oluşturmaya başlayacağız. Özellikle bu kadar dip seviyelerden meme coin sepetini oluşturmak önümüzdeki dönemlerde ciddi bir karlılık potansiyelini önümüze koyacak diyebilirim. Bu videoda da iki bin yirmi beş yılında tek tek matematiksel olarak boğa döneminin nasıl yaşanacağını ve hedefleri konuşmuş olduk. Bu anlatılanlara ve bu matematiğe hala şüpheyle bakanlar için Satoshi Nakamoto'nun, yani Bitcoin'i iki bin dokuz yılında ortaya çıkaran ve tüm kripto sektörünün öncüsü olarak anılan kişinin en sevdiğim sözlerinden biriyle bitirmek istiyorum. Anlamıyorsanız veya inanmıyorsanız üzgünüm. Sizi ikna edecek zamanım yok. Bu sözle birlikte de videoyu tamamlamış olduk. Önümüzdeki meme coin sepetini oluştururken YouTube kanalımıza yükleyeceğimiz ilk meme coin videosunu kaçırmamak için mutlaka kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yaparak fikirlerinizi bize belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.